Rüyada Zührüf suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zührüf suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Zührüf suresi görmek. Zührüf suresi Zuhruf suresini rüyasında görüp okuyan veya okundugunu dinleyen kimsenin kismeti ve riski az olur. Doğru sözlüdür. Çok güzel ve yarar isler yapar, halka fenaliktan çekinir. Allah'tan C. C çok korkar, ömrünün sonuna kadar ibadet. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.